Yeşiltepe'nin en güzel manzarasına sahip villasını tanıtmaya geldim. dört artı bir çift havuzlu, akıllı ev sistemli, full eşyalı harika bir villayı gezeceğiz. Satış rakamımız dört yüz bin euro. Güncel kur ile de ortalama on üç milyon yedi yüz elli, on üç milyon sekiz yüz gibi bir rakama tekamül ediyor. Kapalı havuzunuz var, full eşyalı, akıllı ev sistemli, yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu harika bir manzaramız var. Kot aldığı için triplex bir villa gezeceğiz. En alt katta kapalı havuzunuz, ayrıyetten bir de hamamınız var. Harika bir villa, villamıza geçelim. Drone görüntüleri koyacağım. Oradan da dış cepheden uzaktan görüntüsünü izleyebilirsiniz. Bahçe alanındayız. Güzel bir bahçe alanımız var. Palmiye ağacı ekilmiş. Dış cephede birinci kata kadar tuğla taş kaplama yapılmış. Oldukça güzel. Önde büyük bir havuz alanımız var. Biraz sonra size manzarayı göstereceğim. elli ile altmış metrekare arasında büyük bir havuzunuz var. Küçük bir kısmı da çocuk havuzuna ayrılmış. Gayet güzel gözüküyor. Havuz etrafında mermerler döşenilmiş. Arka tarafı manzarayı bir gösterir misin? Harika bir manzaramız var. Yeşiltepe tamamen ayaklarımızın altında. Kot aldığımız için triplex bir villa gezeceksiniz. Normalde Yeşiltepe'deki villaların çoğu dubleks villa tipine sahip. yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu çok geniş bir villa burası. üç yüz otuz metrekare brüt kullanım alanına sahip. Tabiri caizse dev gibi bir villa. Şimdi birinci bahçe alanını gördüğünüz sol tarafta kalıyordu. Otoparkımızın hemen sağ tarafında da güzel bir bahçe alanı daha var. Bahçe bakımı kış mevsimini geçtiğimiz için normal bir bozulmalar mevcut. Bunlar yeni sahibiyle birlikte daha güzel bir hale gelecek. Bir palmiye de oraya ekilmiş. Köşe bir arsayız arkadaşlar. Lokasyonumuz çok güzel. Yeşiltepe Didim'in merkezine on yedi kilometre mesafede, Akbük'e de altı kilometre mesafede bulunuyor. Lokasyonu çok güzel. Havalimanları var. İki tane biliyorsunuz Didim'e yakın. Biri İzmir Havalimanı, biri Bodrum Havalimanı. Bodrum Havalimanı elli beş kilometre, İzmir Havalimanı da yüz kırk beş kilometre. Lokasyon olarak gayet güzel. Şimdi otopark alanını anlatalım hemen hızlıca. Burada yerlerde doğal taş döşenilmiş. Otopark kapısı bu alanda. Hafif bir şapla düzeltilme yapılacak. Bunu da alan kişi yapacak. Burası müteahhitten değil, mülk sahibinden burası. E zaten içerisinde de eşyalar var. E daha önce otoparkı kullanmamış. Zaten çok az kullanılmış bir ev olduğu için hani sıfır bandında bakabilirsiniz. O otopark alanında siz yapacaksınız şaplarını döküp. Bahçe duvarı üstü aydınlatmalarımız mevcut. Çelik kapının arka kısmında yine çakıl taşlarıyla süsleme yapılmış. Zemin süslemesi. Ağaçlar da, çam ağaçları da gayet güzel bırakılmış. Bu alanda alt bir bahçemiz var. Şöyle üstten bir göster. Drone'dan da gerçi gözükmüştür ama tekrardan sen bir göster. O alanı aşağıda anlatacağız. Toplamda üç parça halinde ekilebilir peyzaj alanınız var. Bunu da siz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Villamızın içine girelim. Çok fazla uzatmayacağım. Çok büyük bir villa. Direkt salon alanına geç. Büyük bir villa. Hemen en kısa haliyle size özet geçeceğim. Akıllı ev sistemini görüyorsunuz. Dünyanın her yerinden telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla kontrol edebilirsiniz villanızı. Şimdi salon alanındayız. Çok güzel bir salonumuz var. Gördüğünüz gibi bu eşyaların hepsi tamamen kalacak. Klimaların hepsi mevcut. Burada büyük bir televizyonumuz var. İkili, iki tane büyük koltuk takımımız da mevcut. Üçlü daha doğrusu, öyle söyleyelim.
Bir salıncağımız var. Salıncağın başlığı alt kattaki odada. Onu da orada göreceksiniz. Burada altı kişilik güzel bir yemek masamız var. Mutfak Amerikan mutfak. Aynı zamanda mutfağımızın üstünde de bir galeri boşluğu var. Şöyle sen bir mutfağı tara istersen. Şimson marka bir tezgah mevcut. Buzdolabının, ankastre setinin, levyelerin hepsi yeri ayrılmış. Aynı zamanda villada etraf, duvarlar daha çok panoramik bir hava katsın diye camla bırakıldığı için çok daha güzel bir görüntü elde etmiş müteahhit firma. Şimdi size hemen salon alanını, metrekaresini vereceğim. altıya şöyle geç istersen. Sen aynı zamanda gezdir. Ev büyük olduğu için şu an elimizden geldiğince belli başlı alanları metrekaresini ölçeceğiz. altıya yedi arkadaşlar, bu sadece salon alanı. Bu metrekare sadece salon alanı, bence oldukça geniş. Mutfak alanını ayırdım. Buradan iki tane sürgülü kapımız var. Havuz alanına çıkan akordeon sineklikleri mevcut. Şöyle kapı açılımlarını da göstermek istiyorum. Çift açılır bir kapımız var. Şöyle yaptığımızda öne çıkıp aşağı doğru iniyor. Bu şekilde açılıyor. Oldukça güzel ve heybetli gösteriyor. Aynı zamanda maliyetli bir kapı sistemi. Hemen şöyle tekrardan kapatalım. Bu şekilde bırakalım. En son kapatırız. Bu şekilde kaliteli P V C kullanmışlar. Onu da özetledik hemen. Otopark alanına çıkan bir tane de sürgülü kapımız orada mevcut. Şimdi antre alanından girdiğimiz gibi burada güzel bir boşluğumuz var. Yine galeri boşluğu aynı zamanda buraya da bırakılmış. Tam ortadan üst katta bir e, kemer geçiyor. O kemer hem sağ tarafı çelik kapıya bakan bir galeri boşluğu var, hem mutfak alanına bakan bir boşluğu var. Yukarıdan daha detaylı göstereceğiz. Burada alt katta, yani zemin katta olmazsa olmaz bir yatak odamız var. Yaşlınız olabilir. İleride yaşlılık da var. Çalışma odası olarak da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi e, burayı değerlendirebilirsiniz. Misafir odası olarak da bırakabilirsiniz. Hemen metrekare bilgilerini verelim. üç kırk beşe üç yirmi. üç kırk beşe üç yirmi güzel bir yatak odası alanınız var. Burada bir banyo lavabonuz mevcut. Dışarıdan filmli bahçe alanına bakıyor. Orada da yine bir panoramik hava katsın diye cam mekan, sabit bir cam mekan bırakılmış. Dışarıdan gözükmüyor. Eğer gözükme ihtimali de varsayılırsa panjurları var zaten, kapatılabilir. Yarımda bir duşakabin kullanılmış. Yine aynı zamanda arka bahçe alanına bakan bir de burada camımız var. Bu da sabit. Evde çoğu camlar sabit arkadaşlar. Açılıp kapanmıyor. Açılıp kapanılan P V C'ler daha çok odada kullanılmış. Villanın en keyifli kısmı. Kişiye göre değişir, zevkler, renkler tartışılabilir. Villanın içerisinde havuz olmasın diyenler de olabilir. Bu size kalmış. İsterseniz burayı iptal de edebilirsiniz. Fakat bence gayet güzel bir görüntü. Burası ısıtmalı bir havuz. Kış ayında da kullanabilirsiniz. Bahçeyi göstereceğim. Hemen arkanda bir duşakabin kalıyor. Onu bir göster. Bir duş kalıyor. Duş başlıkları bırakılmış. Duşakabin dedim. Yanlış oldu. Alt tarafta bir tane ardiye alanınız var.
Ekstra olarak bir tane hamam alanınız var. Kapılar yapılmamış. Bunlar da kişilere ait olacak. Alan kişiye. Onu da dipnot olarak geçelim. En sağda bir banyo lavabonuz. Banyo lavabonuz bulunuyor. Burada da alt kattaki havuzun motoru, çamaşır makinesi, termosifon, bu şekilde onlar bırakılmış. Gayet güzel değerlendirilmiş alt kat. Yeşiltepe'de emsal villaların hepsi dubleks olduğu için burası triplex artı bir avantaj ve fiyat olarak da çoğundan daha uygun. Alt kattaki bahçe alanındayız. Güzel bir bahçe alanımız var. Gayet kullanışlı. Nasıl kullanmak isterseniz size kalmış. Ekip biçebilirsiniz. Ekstra bir kapalı alan da yapabilirsiniz burayı. Veya torunlarınız, çocuklarınız varsa buraya bir oyun parkı da hazırlayabilirsiniz. Yaz kış kullanabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir alan burası. Hemen yukarıya çıkalım. Hatta şöyle yapalım. Direkt videoya yukarıda devam edelim. En üst katta görüşürüz. Villamızın en üst katındayız. Triplex bir villa demiştim. Zeminin hemen bir üstü. Alt katı gezdik. Alt katta bir havuz vardı, hamamınız vardı. Onların hepsini gördünüz. Hemen bu kattaki ilk yatak odasından başlayalım. İki tane de büyük bir balkonunuz var. Yeşiltepe'yi en zirveden görüyorsunuz. Buradan Akbük yoluna kadar hepsi detaylı bir şekilde karşınızda duruyor. Balkon alanlarını göster. üç on üçe üç on üç. Metrekare olarak tam kare güzel bir yatak odası. Eşyaların hepsi kalacak. Eşya kalitesi tartışılır. Ama gayet iyi diyebilirim. Yerden ısıtma altyapı sistemimiz vardı. Onu unuttum. Burada yerden ısıtmamız mevcut. Burada da yine diğer odaya benzeyen bir yatak odamız var. Gayet güzel. Sen gezdir odayı. Her odada klima mevcut. Salonda dahil olmak üzere. üç yirmiye üç otuz güzel bir yatak odamız burada da var. Yerden ısıtma sistemlerini tekrar ediyorum. Başta söylemeyi unutmuşum. Şimdi bir saniye. Alt katta bahsettiğim olay tam olarak buydu. Bir kemerden geçiyoruz. Sağımızda mutfak alanı, solumuzda çelik kapının alanı. Ee, güzel bir galeri boşluğu bırakılmış. Aynı zamanda çift taraflı da bir panoramik cam bırakılmış. Burada da bir banyo lavabomuz var. Gayet güzel. Alt kattaki ilk girişteki banyo lavaboya benziyor. Buradaki camlar da filmli. Banyo lavaboların camları tamamen filmli ve kaliteli bir film bu arada. Dışarıdan baktık. Daha dün burada bir müşterimiz vardı. Kendisi değeri beğenmişti fakat fiyatta anlaşamadılar. Tekrar ediyorum, fiyatı dört yüz bin euro, on üç bin sekiz yüz T L yapıyor şu anki kurla. Çok geniş bir yatak odamız var. Metrekare bilgilerini vereceğim. Yine klimamız mevcut. Gardırop alanı buraya bırakılmış. Onu da şöyle bir göster.
dört otuza dört otuza altı arkadaşlar. O alan yok. Ölü alan yok. O alan zaten bir gardırop alanı olarak bırakabilmiş. Burada ziynet eşyalarınızı koyabileceğiniz ekstra bir alan mevcut. Bu şekilde sehpalar alınmış. Gayet güzel bunlar da. Yerler seramik zemin. Tamamen villanın içerisinde seramik zemin tercih edilmiş. Burada diğer balkonun birebir aynısından bir balkon daha var. Güvenlik kameralarımız takılı. Güvenlikle ilgili bir sıkıntınız yok. Yeşiltepe'yi görüyorsunuz. Harika bir manzarası var. Doğayla iç içe, mavi ile yeşilin buluştuğu nokta diyebiliriz. Kameranız var dedik. Akıllı ev sistemli, uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Klimalarınızın hepsi Wi-Fi'li. Aynı zamanda buzdolabınız da Wi-Fi'li. Ne demek oluyor? Akıllı ev sistemine kolayca entegre edebilirsiniz. Gelmeden çalıştırıp kapatabilirsiniz. Evinizi soğutabilirsiniz, ısıtabilirsiniz. Yani yok yok bir villa. yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu. üç kattan oluşuyor. üç parçada farklı bir bahçe türünüz var. Yani sağda, solda ve aşağıda olmak üzere ekilebilir bahçe alanlarınız da var. Havuz alanınız da gayet güzel. İçeride de ısıtmalı bir havuzunuz var. Full eşyalı dört artı bir güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyat dört yüz bin euro. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.